Sayın, çok değerli, saygıdeğer vatandaşlarım, değerli kardeşlerim, kıymetli Çaycumalılar. Bugün yirmisi, kaldı seçimi on gün.
Tamam, sen sorun olsa bile şey deme yani öyle.
Benim için otuz Mart önemli değil. Benim için yirmi Mart önemli. Çünkü yirmi Mart'ta her şey bitecek. Yeni oldu artacak. Değerli kardeşlerim, değerli vatandaşlarım, Çaycuma'da buradan size söylüyorum, samimiyetimi söylüyorum, başkan değişmeyecek.
Ah, oh.
Çarşıda oldu, Tümer Pek var değil mi? Tümer yani bir kişi vardı, bir kere on kişi vardı, bir tane full attı. Yine Mithat Başkan olacak. Çünkü Çaycuma halkı Fatih değil, Sahsuvar verecek. Değerli kardeşim, kötü gidip iyi gelmez, daha kötü gelir. Onun için Çaycuma halkı da kötü gitmesin, iyi gelmesin, kalsın diyecek. Benim o dile değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, ben Çaycumalıyım. Hiçbir zaman emekliyi, çiftçiyi, memuru, esnafı ezdirmedim. Ezenliğe de her zaman karşında oldum. Değerli kardeşlerim, değerli hemşehrilerim, hizmet için iktidar parti AK Partisi, belediyede AK olması lazım. Çünkü hizmet neredeyse o olacak.
Taraflı konuşuyor bugün. Senin adaylığın ne oldu?
Değerli kardeşlerim, değerli vatandaşlarım,
Ee, bu da adaydı.
yatırımlar sürsün, Çaycuma büyüsün.
Çekildi herhalde.
Çaycuma'nın bir tek eksiği var.
İttifak yaptılar demek ki.
Çaycuma fahiş oldu. Bir tek eksiği var. O eksiği de çok ihtiyacı. Çok ileri gelmez, gelmez. Gelmesi lazım aslında. Normalde bir aile dört yüz milyon kira veriyor, iki senede bir ev parası veriyor.
Nasıl nasıl dedi?
Çok gelmiş olsa bedavadan kendi evini kendi ödeyecek, bedava ev sahibi olacak. TOKİ gelecek, nüfusu artacak. TOKİ gelecek, Koçboğaz'da, Beycuma'da, kırsal kesimdeki vatandaşımız Çaycuma'ya gelecek. Çaycuma nüfusu beş bin iken on milyon olacak.
Benim için, benim için TOKİ çok önemli.
Sesi kısılmış ya.
TOKİ gelmesi lazım. Bundan üç hafta önce Sayın Mithat Gülşen'le konuştum. Sayın Başkanım, iyisin, güzelsin, yatırım yaptın, her şeyi yaptın.
Ha.
Ama su çalışma için, su nüfus için, nüfus artması için su TOKİ getiriver. Saltuklu TOKİ geldi.
TOKİ geldi.
Perşembe TOKİ gelecek. Göçme TOKİ geldi, kayıtlar başladı. Çalışma öksüz mü? Çünkü Saltuklu'da, Perşembe'de göçmeye bir tuvalet yok.
Acaba öküz mü diyor?
Burada bir tuvaletler var.
Konuşuyor ya.
Bunun için TOKİ sıkıntı oluyor.
He?
Oysa ki benim çapımda Çaycuma'nın en büyük hizmeti TOKİ'dir. İkinci hizmeti Filyos Projesi. Benim bilinçaltımda bunlar çok önemli değerli kardeşlerim. Değerli hemşehrim. Biz Çaycuma çocuğuyuz. otuz Mart değil, yirmi dokuz Mart'ta çok iyi düşünmemiz lazım. Düşündüğüm zaman